Arkadaşlar ben de şimdi geldim. Selamünaleyküm bu arada herkese. Yes Motors'tan. Ben Yücel. Bu aracımız da Tokat'taydı. İhaleden aldık bunu.
Devam et. Devam et. Devam et. Solu devam et.
Tabii bu sanayide çok ses var.
Sağ yap şimdi.
Muhtemelen bu sesleri kapatırız. Araba çalışıyor, yürüyor. Ama nasıl yürüyor? Lastik patlak bir şekilde yürüyor. Lastik resimlerden daha kötüymüş ya.
Hayırlı işler abim, sağ olasın.
Anladım. Kral hayırlı işler, kolay gelsin. Araba titanyum. 2017 model, 2018'e trafiğe çıkmış. Bu kazadan dolayı ağır hasar kayıtlı olacak. Bu arka çamurluk değişecek. Geçmişte burada boyalar yokmuş. Bu kapı da değişecek. Bağcıda nasıl kral? Buraya ne olmuş böyle, bu ne?
Kum dökülmüş.
Kum mu?
Tuzlu su. Tuzlu kum şey.
Aa.
Burada tuzlu su gelmiş zaten bak.
Bunun arkada da mı sigortası varmış?
Bu dolu ya, belki olabilir.
Olabilir, evet. Acaba onun arkasındaki sigorta nerelerin işine yarayan bir sigorta? Havuzda bir şey var mı? Bakıyoruz. Havuzda da çok şükür bir şey yok. Çamurluk değişti mi? Kapı değişti mi? Bunun işi tamamdır Allah'ın izniyle. Şuralarda falan kasmalar olmuş. İster istemez buradan değiş. Nasıl değişiyor kral, bu değişme meselesi nasıl olur?
Bu cam sökülecek, buradan değişecek. En ince noktadan tabii.
Şu en ince noktadan değişecek.
Oraya çıkmayın.
Burayı da böyle çekeceksin.
Bunu çektirince o kendisi yerine gelecekler.
Öyle mi?
Tabii.
Kral şöyle gözle bakınca geçmişi nasıl görüyorsun? Burada bayağı bir boyasız şey düzeltme yapmışlar ha. Hatta bu boyalı galiba ya.
Evet. Yok, boyalı değil.
Araba 54.000 kilometrede.
Sağ çamurluğu boyalı.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Hatta bu değişmiş bile ne olabilir. Tek orası o çamurlukta bir boya veya değişme var. Onu iyice incelemek lazım. Buraları falan hep arabanın orijinalmiş.
Lastikler yeni takıldı.
Ha, güzel güzel lastikleri yeni taktırmış. Bakımları ne zaman yaptırdı acaba? Bazıları böyle tam bakım yapıyor da ondan sonra kaza yapıyor ya, gözünü sevdiklerim. Canlarına bir şey olmasın tabii ki. Bu da bakımı 53.300'de yaptırmış bakımı. 70.000'e kadar. Arabada 54.400'de, yani 1100 kilometre sürmüş bakımı yaptırdıktan sonra. Arabanın tüm airbagleri de orijinal. Sağ olsun bakımlarını da yaptırmış arabanın. Of, ekranı kes.
Araba da güzelmiş ha. Bu Ford Focus'lar bu kadar güzel miydi ya? Biz bunlardan sattık birkaç tane de biz hep Trend X satmıştık. Onlar bu kadar hoş değildi. Sanki bu daha mı ferah gibi? Güzelmiş araba ya. İşte arkadaşlar bunu yapacağız, edeceğiz. Ondan sonra alan hayrını görsün. Bizim Ahmet abi zaten şimdiden başladı arabaya.
Ayağınızı içeri alır mısın Hacı abi?
Dur kanki ben çıkayım dur.
Gel.
İçeride pat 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 duman etme beni. Evet görsün krallar kralını. Bütün sosyal medya alemi.
Kapıyı kilitleyebilmek için kapıyı vurdu içeri.
Ha kapıyı mı kilitledi? Ha anladım tamam. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Tüm airbagleri orijinal. Muhtemelen bu araba dururken bu arabaya gelip çarpmışlar. Arka çamurluk, arka kapı değiştiği zaman cincik gibi bir araba olacak. Ondan sonra araba bir pasta cila görecek. İç dış detay temizliği yapılacak. Araba işte ne anlatacaksın araba yani. Önemli olan insanlardır. Araçlar önemli değildir. İnsanlara değer vermek lazım. Araçlar gelip geçer. Yok ağır hasar kayıtlı, yok bilmem ne falan filan. Ağır hasar kayıtlıysa ağır hasar kayıtlı. Mesajda ağır hasarlı diye yazıyor diye biz takılmıyoruz yani böyle şeylere. Bizim böyle takıntılarımız yok. Çünkü şunun farkındayız, şunun bilincindeyiz. Araba niye ağır hasar kayıtlı oluyor? Kaskolu olduğu için, tek taraflı kaza yapmadığı için. Yetkili servise gidince tabii ki buna dünyanın parası çıkmıştır yetkili serviste. En az işçiliği bile 15-20 bin liradır. Yetkili servise gidince bunun da fiyatı yüksek çıkınca aracın sahibini razı ediyorlar. Ona parasını ödüyorlar. Bu arabada ağır hasar kayıtlı oluyor. Yani aynı kazayı yaptığında hiçbir kaydı da olmayabilirdi. Kaydı değil, arabanın durumu önemli. Ya o bir şey alamaz ya. O kaçıncı araba oldu ya.
Ver coşkuyu. Ver coşkuyu.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Yes Motors'tan herkese hayırlı günler dileriz. Bu aracı ihaleden almıştık. İhaleden aldıktan sonra buradan kaportacı bir abimiz, Süleyman abimiz bu araca talip olmuştu. Ben ona dedim ki çok sen bu arabayı alamazsın alamazsın dedim ama aldı. Ondan sonra arabayı bitirdi. Maşallah çok da güzel olmuş. Hatta ben arabanı görünce şaşırdım. Kazası bu taraftan mıydı abi diye. Yani ben diğer tarafta mı acaba diye baktım. Çünkü kapı çizgileri falan harika olmuş. Bu arabanın geçmişinde bir parça boya vardı çamurluğunda. Şimdi bu arka çamurluğu değiştirdin değil mi abi?
Değiştirdim.
Kapı?
Kapıyı da değiştirdim.
Onu da değiştirdin. Çok güzel olmuş. Ya kapının değişmesi çok önemli değil. Vidalı bir parça zaten. Ama arka çamurluğun değişmesi ister istemez biraz daha önemi var değil mi şeye göre, kapıya göre? Aracı bitirdi. Biz bu aracı söyleyebilir miyiz abi kaça verdik, ne maliyetine? Çünkü maliyet çok soruyorlar.
Sor, söyle kafana göre söyle.
Süleyman abi bu aracı 149'a bizden aldı. Abi nedir arka çamurluğunun fiyatı ne, kapısının fiyatı ne, kaç paraya mal ettin?
Ya onlar parça parça hesaplayamam onları abi.
Ya kaç para ortalama?
15 bin lirayı bulur.
15 bin lira harcadın. Araba 149, 150 desek 15'te öyle harcadı, 165. Arabanın piyasası ne kadar? O zaman ben baktığımızda bu kilometrede olanlar 210 bin liradan başlıyordu. Bu araba 2018 trafiğe çıkışlı. 54 binde aracın bütün airbagleri orijinal. Geçmişi de orijinal. Geçmişinde sadece bir parça boyası vardı. Ondan sonra büyük ekran falan da araçta yine var. Araç titanyum paket. 54 binde. İşte biz buraya gelip bu işi yaptığımız zaman burada sanayideki arkadaşlar, kaportacı arkadaşlar falan, yani araba ağır hasar kayıtlı diye alıp almamakta kararsız kalıyorlardı. Bir de soruyorlardı etrafa falan. Bizim ilk birinci yılımızda hiç kimse araba bile ne almadı. Yani adam düşün kaportacılık yapıyor, hatasız arabaya biniyor. Onların yaptığı bize tuhaf geliyordu. Bizim yaptığımız onlara tuhaf geliyordu. Hani ağır hasar kayıtlı olunca sanki araba ölmüş bitmiş gibi düşünüyorlardı. Ama şimdi ister istemez herkes istiyor. Hani sonuç itibariyle bu arabaya bir 165'e binmek var, bir 210'a binmek var. Aralarında bir 45 bin liralık bir fark var. Yani neden ticaretle uğraşan bir adam neden 45 bin lira fazla versin ekstra bir araca? Anlamak mümkün değil. Hani o 45 bin liraya gidip bir yatırım yapsa, diyelim bu arabaya 5 sene binecek, gitse 45 bin liraya ne bileyim kör yerden bir yerden bir arsa bile ne alsa, 5 yıl sonra o arsa zaten ona bu arabadan 2 tane aldırır. Veyahut da kendi kafasına göre başka bir yatırım yapsa, ticari olarak baktığın zaman böyle. Ama ihtiyatlı düşünen kişiler, yani riske kapalı olan kişiler hatasıza biniyor. Hatasıza binince de ne oluyor? Geliyor birisi vuruyor, bilmem ne oluyor, boyanıyor diyor, arabanın değeri düşebiliyor. Tabii herkesin düşüncesine de saygı duyuyoruz. Bizce araba 10 numara olmuş. Ha, arka tampon nerede bu arabanın? Arka tampon da burada. Ne oldu Eyüp?
İhaleleri bekliyorum ben.
Ha, ihaleye bakıyorsun. İhaleden de şu anda arkadaşlar niyetimiz şu aracı almak.
Dur gelecek ya.
Ha, gelmedi mi araba?
Daha geliyor.
Ha, geliyor. Dur ona da bir gösterelim, ihaleleri de takip edelim. Hani ihaleye de buradan internetten de bakıyoruz.
Şu.
Mesela şu Range'i almayı düşünüyoruz. Bu araba 2006 model 3000 TDI 6 HS. Bu araba BMW motorlu 230 binde miydi? Öyle bir şeydi kilometresi.
Yukarı git.
Ha.
Bir dakika. Şurada.
Ha. İşte 136 750'den oradan ihaleye çıkıyor bu araç. Bu aracı alıp komple 2012'ye görünüme getirip ondan sonra da otobiyografiye getirmeyi düşünüyoruz. Yani çok güzel bir araba olur. Siz de arkadaşlar oradan abone ol tuşuna basın. Bu araçları da takip edin. Bu aracı yaparken de inşallah Allah nasip ederse de bu aracı da yine çekeriz videosunu.
Ondan sonra bir tane Peugeot varmış 132. Şu Peugeot varmış 129. Bizim gözümüz burada. Şu Megane'la, şu Megane'da gözümüz var. Bir de bu Range'de gözümüz var. Bakalım olursa hayırlısı olsun inşallah. Herkese de inşallah hayırlı araçlar denk gelsin. Tabii ki ağır hasar kayıtlı alırken de arkadaşlar samimi olan kişiden, sonuç itibariyle arabanın ağır hasar kayıtlı olması değil de önemli olan durumu. Hani bu arabanın bu kazada
Bu araba hakkında ne düşünüyorsun?
ben o arabaya gidip gördüm ya. O araba şu direkler falan filan çok kötü. Hani garaja gidip aynen o araba bize yaramaz.
Yan yatmış herhalde değil mi araba? Takla atmamış ama yan yatmış.
Aynen. Yani o araba bize yaramaz. Fiyat falan uygun da bize yaramaz. Yani hani az önce gösterdiğim gibi yani kimi arabalar var ağır hasar kayıtlı gerçekten haşat olmuş. Kimi arabalar var ağır hasar kayıtlı gerçekten hatasızdan daha düzgün gibi olabiliyor veya hatasız ayarında olabiliyor. Hatasız gibi olmaz ama hatasız ayarında olabiliyor. En güzeli alıp götürüp ekspertize de sokacaksın. Ondan sonra da aracını satın alacaksın. Önemli olan fiyat olarak arabanın mantıklı bir halde olması. Mesela ekspertize sokmanın da gerçekten şöyle bir faydası da var. Kışın bir tane Fluence sattık dizel otomatikte. O zaman 94.500'e verdik. 2012 modelde arabada çok güzel bir arabaydı. Kazasında da hiçbir şey yoktu. Yani arabada iki parça mı ne boya vardı. Öyle bir arabaydı. 2012 modeldi. Mesela o arabayı biz kışın kullandık 2000 kilometre. Arabada hiçbir şey yok. Adam alırken ekspertize götürdü. Hatta adam almadan önce de bayağı da arabayı kullandı. Ekspertize götürdü. Ekspertize götürünce hani bizim görmediğimiz yer. Radyatöre giden hortum oradan yırtılmış. Yani zamanla beraber yırtılmış. Arabanın radyatörlerde falan su yokmuş. Kış olduğu için de araba hararet göstergesi falan hiç yükselmiyor. Ama şu anda adam o arabaya binerken olur da o motoru ne bileyim bir yaksa etse, hararet yaptırsa arabaya, hem ona yazık günah hem de bize bilerek sattığımızı düşünerekten bize de yazık günah. Ondan dolayı en güzeli aceleci olmamak, en güzeli bir araca gidip baktırıp bakmak. Ondan sonra da aracın durumuna göre hareket etmek en güzeli böyledir. Hani biz de elimizden geldiğince size fikir alışverişi yapmak istiyoruz. Bu aracımız da bu şekilde bitti. Şimdi buna iyi günlerde inşallah Süleyman abimiz biner. Herkese hayırlı araçlar arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. 1000 kişi olmamıza 700 kişi kaldı şunun şurasında. Abone olun, beğen tuşuna basın, yorum yazın kafanıza göre. <laughs> Öyle deyince de Süleyman abi gülüyor. <laughs> Hadi bakalım.